Merhaba arkadaşlar. Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi 2 dersinin 10. ünitesiyle birlikteyiz. 9. ünitede İsmet İnönü dönemi dış gelişmeleri ve Türkiye'nin dış politikası üzerine durmuştuk. Bu ünitede ise aynı dönemde iç gelişmeler hakkında bilgiler vereceğiz. Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının ardından TBMM tarafından 2. Cumhurbaşkanı olarak seçilen İsmet İnönü, 26 Aralık 1938'de CHP 1. Olağan Kurultayı tarafından Milli Şef ve Değişmez Genel Başkan sıfatını almıştır. Aynı kongrede Mustafa Kemal Paşa da ebedi şef olarak kabul edilmiştir. Bu kararla Milli Şef sadece vefat, çalışamayacak kadar ağır hastalık ya da istifa hallerine görevden ayrılacaktır. Bu yolla hızla yaklaşan İkinci Dünya Savaşı öncesinde devletin üst yönetim kademesinin gücünün tartışılmaz hale getirmek hedeflenirken, aynı zamanda bu karar makamı sorumsuz ve denetim dışı bir konuma getirdiği için eleştirilmiştir. Yeni Cumhurbaşkanı seçildikten sonra dönemin Başbakanı Celal Bayar usulen istifa etmiş, ancak İsmet İnönü kendisini yeniden hükümet kurmakla görevlendirmiştir. Celal Bayar'a yeniden hükümet kurma görevini vererek mevcut durumun korunacağı mesajını veren İnönü, aynı zamanda bu süreçte hükümet ve parti üzerindeki otoritesini arttırmaya yönelik çaba sarf etmiştir. Bu amaçla İsmet İnönü yakın arkadaşı Refik Saydam'ı bu hükümette İçişleri Bakanı olarak görevlendirirken aynı zamanda Cumhuriyet'in ilk yıllarında Mustafa Kemal Atatürk ile anlaşmazlığa düşerek siyasetten uzaklaşan milli mücadelenin önemli isimlerinin 1938 ara seçimlerinde milletvekili seçilmelerini sağlamıştır. Bahsi geçen bu isimler arasında Kazım Karabekir, Fethi Okyar, Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele, Rauf Orbay gibi isimler vardır. İsmet İnönü bu isimlerin yeni yönetime karşı bir muhalefet oluşturmasını engellemek istemiştir. İsmet İnönü'nün iktidarını sağlamlaştırma ve geçiş dönemini tamamlama yolundaki diğer önemli adımı 25 Ocak 1939'da toplanan CHP divanından çıkan seçim kararı sonrası istifa eden Celal Bayar yerine Refik Saydam'a hükümet kurma görevini vermesidir. İsmet İnönü, Mustafa Kemal Atatürk ile anlaşmazlığa düştüğü ve istifa ettiği 1937'de kendisini destekleyen Refik Saydam'a hükümet kurma görevi vererek geçiş dönemini büyük oranda tamamlamıştır. İnönü döneminin bir diğer önemli gelişmesi ise CHP'nin 29 Mayıs 1939'da toplanan 5. Olağan Kurultayı'nda Müstakil Grup adıyla bir grubun kurulması ve bu yolla parti-devlet bütünleşmesinden vazgeçilmeye çalışılmasıdır. Kurultayın açılışında İnönü'nün demokratikleşme yolunda önemli adımların atılacağını belirtmesi ve müstakil grubun kurulması Atatürk döneminde görülen demokratikleşme çabalarının devamı olarak yorumlanmıştır. Müstakil grup üyelerinin hem partiyi hem de hükümeti denetlemeleri öngörülmüş, CHP milletvekillerine oluşan bu grup üyelerinin hükümette yer almamaları, parti grubunda görüş bildirmemeleri ve oy kullanmamaları karara bağlanmıştır. Ancak bir denetim organı olarak kurulan müstakil grup muhalefet işlevini yürütemeyerek istenilen şekilde faaliyet gösterememiştir.
İnönü dönemi iç gelişmelerini İkinci Dünya Savaşı'ndan bağımsız düşünmek mümkün değildir. Türkiye'nin savaş tehlikesiyle karşı karşıya kalması, aktif nüfusun büyük kısmının silah altına alınması, savunma giderlerinin artması gibi sebeplerle ve ekonomiyi savaşın olağanüstü şartlarına göre düzenlemek amacıyla hükümete çok geniş yetkiler veren Milli Korunma Kanunu 18 Ocak 1940'ta kabul edilmiştir. Hükümete ekonominin her yönünü kontrol etme imkanı veren bu kanun kapsamında hükümet, savaş ihtiyaçlarıyla doğrudan ilgili olan sanayi ve maden sektöründe hangi ürünün ne miktarda üretileceğine karar vermek, işçilere ücretli çalışma mecburiyeti getirmek, hafta tatilini iptal etmek, kara borsacıları hapis ve sürgünle cezalandırmak, tarım alanında da hangi ürünün nerede ne miktarda ekileceğini belirlemek, ekilmeyen arazileri bedelini ödeyerek işletmeye açabilmek, dış ticareti organize etmek gibi geniş yetkilerle donatılmıştır. Ordunun düşük maliyetle ihtiyaçlarının karşılanması maksadıyla çıkarılan bu kanun tüm düzenleme ve takviyelere rağmen istismar edilmiş, kara borsa, rüşvet ve nüfuz ticareti engellenememiştir. Zabıta önlemleriyle ekonomik düzenleme yapmak gibi bir hataya düşülerek uygulanan bu kanun, beklenen etkiyi yapmamış, şehirlerde ticaret ve sanayi erbabı ile ithalatçılar, köylerde büyük toprak sahipleri mevcut savaş şartlarını istismar ederek büyük kazançlar sağlamıştır. Bu durum İnönü döneminin önemli bir diğer yasal düzenlemesi olan Varlık Vergisi Kanunu'nun 11 Kasım 1942'de bir defaya mahsus olmak üzere çıkarılmasını beraberinde getirmiştir. Dönemin Başbakanı Şükrü Saraçoğlu bu kanun ile savaş yıllarında haksız kazanç elde edenlerin kazançları oranında vergi vermelerini sağlamak, enflasyonla mücadele etmek ve bu yolla devlet gelirlerini arttırmanın amaçlandığını söylemiştir. Kanun kapsamında vergilerini 15 gün içinde ödemeyenlere zorunlu çalışma ve mallarının haczedilmesi gibi yaptırımlar getirilirken, kanun kapsamına büyük çiftçiler, yıllık net geliri 2500 liradan fazla gayrimenkulü bulunanlar, esas kıymeti 5000 liradan fazla olan arsaların sahipleri, kazanç ve buhran vergileri mükellefleri, meslekleri olmadığı halde ticari işlemlerde aracılık yapanlar dahil edilmiştir. Ticaret ve sanayi alanında büyük oranda azınlıklar yer aldığı için bu kanundan en çok etkilenen de onlar olmuştur. Yaklaşık %70'i İstanbul azınlıkların oluşturduğu vergi mükelleflerinden alınan vergiler ile hedeflenen rakamın yaklaşık %75'i tahsil edilmekle birlikte hükümet bu konudaki baskılar nedeniyle uygulamayı durdurmuş ve varlık vergisi 1944'te kaldırılmıştır. Varlık vergisinin kaldırılmasından sonra Osmanlı Devleti'ndeki öşüre benzetilen ürünler üzerinden hesaplanarak nakdi ya da ayni verilebilecek bir vergi olan Toprak Mahsulleri Vergisi 26 Nisan 1944'te uygulamaya konmuştur. Savaş ortamında haksız kazanç sağlanmasına rağmen karşılığını devlete ödememiş olan çiftçilere yönelik bu kanun esasen savaş döneminde piyasaya açılma olanağı bulamamış ve ancak kendi ihtiyacı kadar üretebilen küçük ölçekli çiftçilerin CHP'ye karşı tavır almasında etkili olmuştur. Toprak Mahsulleri Vergisi Ocak 1946'da kaldırılmıştır.
İnönü'nün önemle üzerinde durduğu köy enstitüleri bu dönemde eğitim alanında yapılan en önemli atılım olarak dikkat çekmektedir. 17 Nisan 1940'ta TBMM tarafından kabul edilen Köy Enstitüleri Yasası ile çoğunluğu kent dışında yaşayan toplumda kırsal kesime öğretmen yetiştirme amaçlanmıştır. Özgün bir eğitim modeli olarak ortaya çıkan köy enstitüleri kuruluşunda dönemi Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel ve İlköğretim Genel Müdürü İsmail Hakkı Tonguç'un önemli çabaları vardır. Köy enstitülerinin eğitim programında kırsal yaşamın ihtiyaçları dikkate alınmış ve bu okullarda okuyan öğretmen adaylarına temel bilimlerle birlikte köy ve köy hayatı açısından önemli uygulamalı dersler okutularak çok yönlü bir eğitim modeli uygulanmıştır. Hasan Ali Yücel'in bakanlık görevinden ayrılmasına kadar faaliyette kalan köy enstitüleri, Reşat Şemsettin Sirer'in Milli Eğitim Bakanlığı zamanında köy öğretmen okulları şeklinde yeniden düzenlenmiş, Demokrat Parti iktidarında kapatılmıştır. İkinci Dünya Savaşı süresince izlenen dış politikalar ve dönemin uluslararası koşullarının İnönü döneminde iç politika ilişkin kararların ve uygulamaların temel belirleyicisi olduğundan bahsetmiştik. Bu durumun en belirgin örneklerinden biri de Turancılık davası olarak bilinen davadır. Turancılık fikrine bakış açısı İkinci Dünya Savaşı yıllarında Stalingrad'ın SSCB tarafından Almanya'dan geri alınması ve savaş seyrinin müttefikler lehine gelişmesiyle değişmiştir. Bu gelişme sonrası savaş yıllarında Türkiye'yi savaş koşullarından uzak tutabilme ve ülkenin doğru zamanda doğru tarafta olmasını sağlama temel siyaseti doğrultusunda Sovyetler ile iyi ilişkiler kurabilmek için soydaşlarının Sovyet boyunduruğunda olmasından rahatsız olan Turancılara karşı baskı artmıştır. Turancılara karşı artan baskılara tepki olarak tanınmış Turancılardan Hüseyin Nihal Atsız, dönemin Başbakanı Şükrü Saraçoğlu'na Orhun dergisi üzerinden açık mektuplar göndererek eleştirilerde bulunmuştur. Bu mektuplar Turancılık davasına giden sürecin başlangıcını oluşturmuştur. Bu mektuplarda kendisine yönelik ifadeler nedeniyle Sabahattin Ali'nin Nihal Atsız'a açtığı dava Turancılık davasına giden süreçte önemli bir rol oynamıştır. 3 Mart 1944 günü Ankara'da görülecek dava öncesi Atsız'ı desteklemek için toplanan ve mahkeme salonuna giremeyen Turancı gençler Ulus Meydanı güzergahında sloganlar atarak yürüyüşe geçmiştir. Turancı gençlerin bu gösterileri hükümetçe çok sert şekilde bastırılmış, yapılan gözaltılar ve tutuklamalar sonrası 65 oturum süren Turancılık davası başlamıştır. Yargılananlar arasında Alparslan Türkeş, Zeki Velidi Togan, Hüseyin Nihal Atsız, Fethi Tevetoğlu gibi isimler vardır. 23 kişinin yargılandığı dava Mart 1945'te sonuçlanmıştır. 13 sanık beraat ederken 10 sanık 10 yıla kadar değişen cezalar almıştır. Ancak askeri Yargıtay 9 ay sonra Ekim 1945'te kararı bozarak tutukluların salıverilmesine karar vermiş, davanın yeniden görülmesi için İki Nolu Sıkıyönetim Mahkemesi görevlendirilmiştir. Ağustos 1946'da yeniden görülmeye başlayan dava sanıkların beraatiyle sonuçlanmıştır. Dava sonucunun belirlendiği 1947 yılının Türkiye'nin Sovyetlerden uzaklaşıp ABD ile yakınlaştığı bir döneme denk gelmesi dikkat çekicidir.
İnönü döneminde savaşın etkisiyle düzenleme yapılan bir diğer alanda basındır. Yönetimin savaş boyunca basını denetleme ve yönlendirme çalışmalarında kullandığı en önemli kurum, savaşın başlamasından kısa bir süre sonra Başbakanlığa bağlanan Matbuat Umum Müdürlüğü olmuştur. Bu kararın nedeni savaş dolayısıyla önemi iyice artan basın yayın faaliyetlerini sıkı denetim altında tutma isteğidir. Basına yönelik bir diğer baskı unsuru da Kasım 1940'ta önce İstanbul'da ilan edilen, daha sonra genişletilen ve süresi uzatılan sıkı yönetim olmuştur. Gazete kapatmaların da görüldüğü bu dönemde hangi haberin ne kadar büyüklükte ve kaçıncı sayfada yazılacağının belirlenmesine kadar artan baskılardan en çok etkilenen gazeteler Akşam, Cumhuriyet, Tan, Vatan, Son Posta, Tanin, Sabah, Vakit, Ulus, Tasvir gibi gazetelerdir. İkinci Dünya Savaşı sonrası dönemde İnönü ve CHP'yi demokratikleşme yolunda adımlar atmaya iten bazı iç ve dış gelişmeler yaşanmıştır ki bunların çoğu savaş süreci ve sonuçları ile ilintilidir. Savaş esnasında uygulanan ekonomik politikaların yarattığı toplumsal tepki, kırsal kesimi olumsuz etkileyen savaş ekonomisi CHP iktidarını çözümler aramaya yöneltmiştir. Soğuk Savaş döneminde Türkiye'nin yüzünü demokratik kapitalist kanat olan ABD, İngiltere, Fransa gibi ülkelere dönmesi de demokratikleşme çalışmalarında önemli bir rol oynamıştır. Bunlarla birlikte Mustafa Kemal Atatürk döneminde çok partili hayat denemelerinin yarattığı heyecanın devam ettiği de bilinmektedir. Yeniden çok partili hayata geçiş sürecinde İsmet İnönü'nün 19 Mayıs 1945 günü Gençlik ve Spor Bayramı mesajı önem teşkil eder. İnönü konuşmasında Cumhuriyet'in ortaya çıkardığı halk hükümeti şeklinin gelişeceğini ve savaş şartları ortadan kalktıkça demokratik gereklerin Türkiye'de yerleşeceğini vurgulamıştır. İnönü'nün bu mesajı iç siyasete karşılığını bulmuştur. Mecliste görüşülen Çiftçiyi Topraklandırma Kanunu tasarısına Adnan Menderes başta olmak üzere bazı milletvekilleri itiraz etmiştir. Daha sonra 1945 yılı Bütçe Kanunu da eleştirilere maruz kalmış, hatta bazı vekiller Bütçe Kanunu'na ret oyu vermiştir. Bu gelişmeleri tamamlayan en önemli olay dörtlü takrirdir. 7 Haziran 1945'te CHP Grup Başkanlığı'na Celal Bayar, Adnan Menderes, Fuat Köprülü ve Refik Koraltı'nın imzası ile verilen bu takrir çok partili döneme geçişte önemli bir kilometre taşıdır. Türkiye Cumhuriyeti'nin ve CHP'nin en esaslı ilkesini oluşturan demokrasi prensiplerine inanmış ve Türk milletinin ancak bu prensiplerin tümüyle uygulanması yoluyla refah ve saadete ulaşacağına inanan vatandaşların ülkemiz ve partimizde çoğunluk olduğu şüphesizdir. Bu kanıyladır ki milletçe özlenen bu amacın gerçekleşmesi için gerekli gördüğümüz tedbirleri partimiz meclis grubuna arz ve teklif etmeyi borç bildik şeklinde ifadeler içeren dörtlü takririn CHP grubunca reddedilmesi ve çiftçiyi topraklandırma kanununun kabulü parti içinde gelişen muhalefet adına kırılma noktasını oluşturmuştur.
Dörtlü takrire imza atanların yeni bir parti kurmasının beklendiği günlerde Nuri Demirağ 18 Temmuz 1945'te Milli Kalkınma Partisi'ni kurmak için başvurmuş ve Milli Kalkınma Partisi Eylül 1945'te faaliyete geçerek çok partili rejimin ilk muhalefet partisi olmuştur. 17 Eylül 1945'te Celal Bayar'ın partiden istifasıyla başlayan süreçte önce Adnan Menderes ve Fuat Köprülü, arkasından ise Refik Koraltan parti iç durumunu bozdukları gerekçesiyle CHP'den ihraç edilmiştir. Yeni partinin hazırlıkları devam ederken İnönü 1 Kasım 1945 tarihli meclis açış konuşmasında muhalefet eksikliğini demokrasimizin tek ve en önemli eksiği olarak tanımlamıştır. Bu gelişmeler ışığında Demokrat Parti Celal Bayar başkanlığında 7 Ocak 1946'da kurulmuştur. Partinin kurulmasından sonra Celal Bayar'a yakın vekiller CHP'den ayrılarak Demokrat Parti'ye katılmıştır. Demokrat Parti örgütlenme konusunda hızlı davranmış ve Mart 1946'da 16 il ve 36 ilçede örgütlenmiştir. Demokrat Parti'nin hızla güçlenmesi iktidarı tedirgin etmiş ve TBMM 10 Haziran 1946 günü Demokrat Parti'nin itirazına rağmen erken seçim kararı almıştır. 1946 seçimlerinde açık oy gizli tasnif sistemi uygulanmıştır. Seçime CHP 63, Demokrat Parti ise örgütlenmesini tamamlayamadığından 47 seçim bölgesinden katılmıştır. %75 katılım ile gerçekleşen seçimde CHP 397, DP 61 milletvekili kazanmıştır. Mevcut seçim yasasının güvence eksikliğini kullanarak oyların kullanılması ve sayımında hile yapıldığına dair iddialar bu seçimi tartışmalı hale getirirken seçim sonrası yeni hükümeti kuran Başbakan Recep Peker ile muhalefet ilişkileri gerginleşmiştir. 1947 yılı başında ilk büyük kongresini yapan Demokrat Parti, yayınladığı Hürriyet Misakı bildirisi ile siyasi taleplerinin yerine getirilmemesi durumunda meclisi terk edeceğini açıklamıştır. Söz konusu talepler çok partili hayata geçilmesine rağmen halen devam eden tek parti dönemi uygulamalarının değiştirilmesi ve bunun için gerekli yasal düzenlemelerin yapılması olarak özetlenebilir. Cumhurbaşkanı İnönü, iktidar muhalefet ilişkilerinin giderek gerildiği ortamda Başbakan Recep Peker ve Celal Bayar ile görüşmeler yaparak demokratik yaşamı sağlam temellere oturtmaya çalışmıştır. Cumhurbaşkanı'nın 11 Temmuz 1947'de radyodan ve 12 Temmuz'da da gazetelerden yayınlanan bildirisi bu anlamda önemlidir. Tarihimize 12 Temmuz beyannamesi olarak geçen bildiriyle İnönü çok partili hayatı bir memleket meselesi olarak gördüğünü ve bunu başarmak için samimi inanç ve gayretle çalıştığını ortaya koymuştur. Partiler arası ilişkilerde daha sert tavırlar sergileyen Recep Peker'in 9 Eylül 1947'de istifası sonrası başbakan olan Hasan Saka döneminde CHP kendisini çok partili dönemin şartlarına adapte etme çabalarına hız vermiştir. İktidar muhalefet ilişkilerinin demokrasi zemininde çözülmeye çalışıldığı bu dönemde Mareşal Fevzi Çakmak önderliğinde bir grup vekil muhalefet yapma şeklini eleştirdikleri Demokrat Parti'den ayrılarak Millet Partisi'ni kurmuştur. Sevgili öğrenciler, Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi 2 dersinin 10. haftasında İsmet İnönü dönemi iç siyasi gelişmelerinden bahsettik. Hoşça kalın.